Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 9 Ekim Perşembe. Hemen bakalım. Şüphesiz Gazze'deki ateşkes en önemli gelişme. Marco Rubio Trump'ın kulağına fısıldadı. Anlaşma imzalanmak üzere, ilk biz duyuralım dedi. Trump da hemen bilgiyi paylaştı sosyal medya adreslerinde ve Beyaz Saray'dan. İlk aşama Trump'ın 20 maddelik bir barış planı vardı biliyorsunuz. Bunun ilk aşaması rehinelerin serbest bırakılması, cezaevindeki Filistinli mahkumların tahliyesi ve İsrail'in belli bir sınırlar içerisinde çekilmeye başlamasıydı. O anlaşıldı. Şarm El Şeyh, Mısır'da heyetler temas halindeydi. Görüyorsunuz İsrail ve Hamas heyetiydi. Ayrıca Katar Başbakanı gördünüz. Türkiye, Katar ve Mısır arabuluculuğuydu. Bu anlaşma sağlandı. İlk aşama hayata geçecek. Büyük bir görüyorsunuz İbrahim Kalın'ı bu arada göstermiş olalım. Türkiye'de arabulucu ülkelerden bir tanesi. Trump yayınladığı mesajda Türkiye, Mısır ve Katar'a da teşekkür etmişti. İbrahim Kalın'ı görüyorsunuz. Gazze'de sevinç var. Savaşın bitecek olması, artık ölmeme ihtimali büyük bir sevinç. Artık dediğimiz gibi daha önceki yayınlarda öyle bir hale getirildi ki Gazze artık ne olursa olsun yeter ki şu savaş dursun, bombalamalar dursun durumundaydı insanlar. İşte Gazze'de sevinç halinde. Aynı şekilde İsrail'de de rehine aileleri sevinç gösterileri yapıyorlar. Trump'la telefonla görüştürdüler. Trump'a teşekkür ettiler. Plana göre Hamas elindeki rehineleri sağ ve canlı olanlar ve hayatını kaybedenlerin de cesetlerini teslim edecek. 2000'e yakında Filistinli mahkum İsrail cezaevlerinde tahliye olacak. Ne zaman hayata geçecek? Önce İsrail'in kabinede onaylaması lazım. Büyük ihtimalle pazartesi günü de icraatlar başlayacak. Trump hafta sonu Mısır'a gidebilirim dedi. İsrail'de ziyaret edecek. Büyük ihtimal İsrail Meclisi'nde de Knesset'te de bir konuşma yapması bekleniyor. Barışı getirmiş bir Amerikan başkanı olarak. Genelde Beyaz Saray'ın paylaşımları rehinelerin serbest kalması üzerinden o tarafta bakıyorlar. Artık Nobel alır mı meselesi vardı ama Nobel'in açıklanmasına çok kısa bir süre kaldı. Bu sene alması mümkün değil. Biz siyasete devam etmem ama öncesinde 3 milletvekili vardı. Dün İsrail'in durdurduğu Özgürlük filosu ve başka aktivistler var tabi ama milletvekili olunca onlar ön plana çıktı. Sema Silkin Ün gözaltına alınan milletvekillerinden yaptığı en son paylaşımda 3. bir ülkeye deport edilmek üzere havaalanına getirildiğini, önce Varşova olacaktı, değiştirildi. Henüz neresi olduğu belli değil. Mecliste tartışmalar vardı. Milletvekilleri için uçak gönderdik dedi Özlem Zengin. Daha sonra düzeltti. Sadece milletvekilleri için değil, bütün aktivistler için. Çok büyük ihtimalle hızlıca sınır dışı edilecekler. Çünkü bu ateşkes anlaşmasının hayata geçtiği bir dönemde başka bir krizde İsrail uğraşmak istemeyecek. Evet, Serdar Öktem cenaze töreni sessiz sedasız, basın alınmadı içeriye. Yoğun güvenlik önlemleri vardı.
MHP'den de hiç kimse yoktu. Ne beklenirdi? Bahçeli. Çünkü adam MHP'de yöneticilik yapmış. Önemli isimli Sinan Ateş cinayetinde de MHP sayesinde dışarı çıkmıştı. Azmettiricilerle katiller arasında köprüydü. Bahçeli'de de bu pozu vardı ama MHP'den hiç kimse katılmadı. Zaten taziye dileyen de yok. Bahçeli soruyu elin tersiyle etmişti biliyorsunuz. Ama Bahçeli tabii yas tutmasına engel değil. Görüyorsunuz. Evet, Bozkır'ın teziyi ziyaret etmiş. Çeke çeke deyişini çalıp söylemiş kendisine. Bu pozu verdiler. Biz siyasette devam edelim. ÖzgürÖzel 200. günde Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının 200. gününde Şişli'deydi. Hafta içi bir gün İstanbul, hafta sonu Anadolu biliyorsunuz. Trump'a sarılarak iktidarda kalamazsın dedi Erdoğan'a. Utanmadan memleketin geleceği olan nadir toprak elementlerine Trump'a peşkeş çektiğini iddia etti. Bir damat, bir oğul, bir de TikTokçu Hakan birbirlerini yiyor dedi. Biz Filistin için mitingler yaparken sen susuyordun ifadeleri var. Ayrıca Trump seni boşuna mı övüyor? Elbette babasının hayrını övmüyor. Memleketi peşkeş çekiyorsun demişti. Bu arada hatırlatalım, Hikmet Çetin genelde bu mitinglere de katılırdı. Tedbir amaçlı yoğun bakıma kaldırılmış, sağlık durumunun iyi olduğu aktarılan bilgiler. Bu arada ÖzgürÖzel, bu CHP'nin boykotu vardı biliyorsunuz. NTV Espresso Lab. Espresso Lab'ı boykot listesinden çıkardı. Niye? 19 Mart'ta o eylemlerde gözaltına alınan tutuklanan öğrenciler için oluşturulan bütçeye Espresso Lab katkı sağlayacakmış. Karar sizlerin dedi. Erdoğan ilk kez grup toplantısını parti merkezinde yaptı, binasında yaptı. Milletvekilleri buluşması adı altında tek hedefinde CHP vardı. CHP'nin özellikle meclisi boykot etmesini diline doladı. Tabi orada bir strateji var. CHP'yi yalnız bırakmak. Diyor ki bir çift kelamı, laflara bakar mısınız? Bir bardak çayı paylaştığı için siyasi partinin genel başkanları linç edilmiş, taşlanmış, en ağır hakaretlere, rezil hakaretlere maruz kalmışlar. <laughs> Abart abart. Taktik belli. CHP'yi yalnızlaştıracak, diğerlerinin yanına çıkacak. Çünkü o partilerin anketlerde ve şeyde çok az oy olsa da mecliste milletvekilleri var. Neticede kafa sayısı var. O yüzden o vekiller değerli, yoksa milletvekilleri değerli, yoksa bu partilere bir önem verdiğinden değil, o partilerin bir gücü olduğundan değil. Ama şu an mecliste özellikle referanduma gitmeden anayasayı değiştirmek için 400 kişiye ihtiyacı var. O yüzden o partiler değerli. ÖzgürÖzel'e Kukla Genel Başkan söyledi. İşte Ekrem İmamoğlu'ndan talimat aldığını ima ediyor. Ankara Belediyesi hedefindeydi Mansur Yavaş. Bu da başka bir şey. Mansur Yavaş da neticede anketlerde yüksek oy alan bir Cumhurbaşkanı adayı. Mansur Yavaş'ı hedefine koymuş. CHP'yi yalnızlaştırma yavaş yavaş yeni dönem siyaseti ortaya çıkıyor. Yine partiye katılımlar vardı. Ardahan Göle CHP'li Belediye Başkanıydı, istifa etmişti. Bağımsız kalacağım demişti. Dün Erdoğan'ın elini öpmek için bayağı bir uğraştı. Bakın görüyorsunuz. Deniyor bir daha dönüyor ve sonunda başarıyor, Erdoğan'ın elini öpmüş. Deva Partisi'nden, Demokrat Parti'den, Yeniden Refah Partisi'nden AKP'ye katılımlar oldu. Babacan ve Davutoğlu'yla devam edeceğiz. İkisi de o fotoğraflar meclisteki resepsiyondaki Erdoğan'la beraber görünmelerine tepki gösterenlere tepki gösterdi. Aslında Babacan çok fazla eleştiri almamıştı. Orada da öyle çok Davutoğlu gibi işte tebessümler edip <laughs> kolunu tahta dayamamıştı ama Babacan tabii AKP'den geldiği için bir mağduriyet bulması lazım. Mağduriyet ve şey yaparlarsa, AKP'yi dümen kıracaklarsa bir bahane olması lazım. Bize çok hakaretler edildi, bize çok ağır sözler söylendi. Şimdiden yolunu yapmaya başlamışlar gibi görünüyor. 367'den girdiği başörtülü Cumhurbaşkanı adayı falan bir sürü, ya ne alaka? O CHP, bu CHP mi? Bu bir. İkincisi, altılı masaya siz gittiniz. Kılıçdaroğlu'na siz desteklediniz. Madem o zaman bu kadar çok vesayet mesayet dertliydiniz. O zaman hiç altılı masaya oturmasaydınız. Kime selam vereceğimizi size mi soracağız dedi Babacan. Elbette yani bu ülkede bir saltanat kurmuş birisi. Bütün Türkiye onların aile saltanat sürsün diye çalışacak. Elbette onu böyle yan yana samimi poz verildiğinde eleştiri gelecek. Yok siyaset mi cezaketmiş, geçin bunları. Yani sanki normal bir ülkede yaşıyormuşuz gibi cevap veriyorlar. Davutoğlu da tepkiliydi. Dedi ki orada CHP'nin de bulunması lazımdı. Tepkilerini mecliste göstermeleri lazım. Bu bizim devletimiz, töremiz. Siz bayramlaşmaları kabul etmiyorlar. Diyorsunuz ki AKP bayramlaşmaya gelelim, gelmeyin diyorlar. AKP zaten gelmiyor. Bu töre mi? Davutoğlu için en hakaretli söyledi Erdoğan. Hırsız dedi Babacan'la beraber. Hatırlayın, Şehir Üniversitesi'nde Halkbank'ın içini soydular dedi. Babacan'a hırsız dedi, Davutoğlu'na hırsız dedi. Şehir Üniversitesi'ni kapattı. Sana en ağır hakaretleri söyledi. <laughs> Bunlar devlet nezaketi mi? Neyse, bilinen iş ama dediğimiz gibi yeni dönemde yeni zaten bugün havuz medyasında başta Abdülkadir Selvi olmak üzere herkesin belirttiği bir şey var. Oyuncu, mızıkçı olan CHP ama esas devlet terbiyesi, milletimizin geleceği, nezaket vesaireyi bu partiler temsil ediyor şeklinde bir ortam oluşturmaya çalışıyorlar. Hatırlarsınız ÖzgürÖzel de bunu görüp hemen bu şeyleri genel başkanları arayarak Tuncer Bakırhan da dahil olmak üzere hem onlara bir şekilde gelen hakaretler varsa bir nevi özür dilemiş, gönlünü almaya çalışmıştı. Ama yeni dönemde siyasetin böyle şekilleneceği belli. Bu arada DEM Partiler de tepkili. Demirtaş'ın tutukluluğundan AİHM'deki dosyası vardı biliyorsunuz. Oradaki Türk delegasyonu itiraz etmeyeceğine yönelik bir beklentileri vardı. Ama bu gerçekleşmedi. Türkiye son günde olsa itiraz etti. Demliler buna çok tepki gösteriyorlar. Gülistan Koçyiğit demiş ki bize halkımız soruyor. Hem barış isteniyor hem de Demirtaş ve Yüksekdağ içeride tutuluyor. Bu nasıl barış diyerek hem sert tepkiler verdiler hem de mecliste bu protesto var. Bu biraz da o daha önce resepsiyonda Demlilerin vermiş olduğu Erdoğan'la poz üzerine birazcık gaz alma olarak da görebilirsiniz. Yoksa Demirtaş çözüm süreci görüşmelerinde ana maddelerden bir tanesi değil.
Herkesi serbest kalacağına yönelik bir beklentileri var. Özellikle infaz yasasından sonra bir noktada Demirtaş da serbest kalacak ama bu çözüm sürecinin işte artık adına ne dersiniz deyin, ana maddelerinden biri değil Demirtaş, onu da bilmek lazım. Ki Bahçeli çok sıcak bir mesaj vermişti, komisyonun Öcalan'ı ziyaret etmesi gerektiğini söylemişti. Yani böyle bir durumda Demirler'in herhangi bir şekilde rahatsız olacakları bir durum olmadı. Hatta çok memnuniyetle karşılamışlardı. O yüzden bu Demirtaş protestolarını vesairesini çok kozmetik olarak görebiliriz. Şimdiye kadar <laughs> yeni mi aklınıza geldi onu da söylemek lazım. Dün sabah operasyonu demiştik. Ünlüleri topladılar 19 kişi. Kan ve idrar tahlili alıp serbest bıraktılar. Niye alındığı, niye bırakıldığı, bu isimler niye bir arada, bu 19'un birbiriyle bir alakası var mı? Bunlara eğer iddia edildiği gibi bir madde veriliyorsa aynı kişi mi veriliyor? Hiç bunlar cevapsız kaldı. Belki daha sonra davaya dönüşebilir ama 19 kişi alındı ve serbest bırakıldı. Hadise akşam konsere çıktı, tepkisini gösterdi. Sabahın 6.30'unda jandarma gelmiş, çok korkmuş. İrem Derici temiz raporumu mahalle mahalle dolaştıracağım dedi. Evet, bugünlük bu kadar. Bakalım yarın neleri konuşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.